Ya bir dakika ya. Giriş yaptım mı? Hello. <laughs> Allah'ım, videodan önce söylediysem çok üzülürüm bu arada. Ses efektlerini birazcık kısayım. Oldu mu? Evet, tamam. Hello. Bugünkü videomuzda Şirinler güncellemesini inceleyeceğiz. Ya video <laughs> içeriği bulamıyorum ki. Video içeriği bulabilsem belki petlerimi de puanlarım. Veya isimlerine bakarız beraber. Şeyi bakalım bir. Şunu açalım hazır videodayken. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. <laughs> Aa, çok tatlı ya. Ama somurtmasa daha tatlı olacak ya. Somurtmasan daha tatlı olacaksın yani. Kaç videodur şu kirpiği büyütmeye çalışıyorum. Bu arada kaç videodur diyorum. Siz şey yapıyorsunuz şu an. Kaç video mu? Falan diyorsunuz. Ben daha önce... Ay. Hayır, reklam. <laughs> Ay neyse, nerede kalmıştık? Ay. Ay, ekran karardı. Ben bundan önce videolar da çekmiştim ama atmadım. Çünkü tarihi geçti artık, yeter. <laughs> Yani daha önce atmam gerekiyordu. Ama atmadım. O yüzden sildim. Yani o yüzden öyle öyle. Öyle oldu yani. <laughs> Allah'ım yarabbim, hiç de komik değilim. Neyime gülüyorsam. Ne yapacaktık? Ha tamam. Dur, güncellemeyi incelemeden önce sabah yapalım bir ya. Ben akşamı hiç sevmiyorum ya. Siz akşam geceyi mi seversiniz, gündüzü mü? Ben sabahı daha çok seviyorum. Değil mi? Böyle enerjik veriyor bana, böyle enerji veriyor böyle. Daha çok mutlu oluyorum. Ya, ay çok tatlı ya. Şuna bak. Bu ne? Mantar. Şu çok tatlı oluyor ya her güncellemede. Tipe bak. O yuvarlak topa bayılıyorum ben. Bu kimin kanalı şu an tahmin edemiyorum. Kanal tahmin etmesi fikri geldi aklıma. Ama güzel bir video fikriymiş. Ama ben bunu çekmeyeceğim. Tamam, güncellemeyi niye geziyorsak? Çok tatlı.
Yani tatlı olmasını beklerdiniz zaten değil mi? Tatlı olması gerekiyor. Şirinler güncellemesi sonuçta. Ben bunlara bakmıştım ama videoyu çekmedim yani. Böyle böyle falan. <laughs> Hiç istemeye istemeyim falan. Bu arada şunu satın alalım ya. Alıyorum. Alıyorum ben. Aha da aldım. Bunun kötü unicorn mu? Canım benim, ben seni tanımıyorum. Niye arkadaş olalım? Tanışamam da ben PKX'de fazla oynamıyorum. Sus ne olur, ne olur sus. Aferin. Sus mu? Bu ne ya? Horoz ibiği gibi. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Hiç sevmedim gerçekten. Hiç sevmedim. Her şey paralı, her şey. Birazcık ucuza kaçamıyor musunuz ya? Bu arada ben... Yok bir şey, yok bir şey. Çok mutsuzum. Video içeriği gelmiyor aklıma ya. Bu neymiş? Bu arada ben şundan sürekli alırdım. Bu muydu? Evet bu. Tek boynuzlu at şeyiydim. Adı neydi? Takıntısıydım. Sürekli çok istiyordum ama vazgeçtim. <laughs> Neyse. Çıkmadı. Tamam neyse ya. Üzülme. Üzülme. <laughs> Kendi kendime kendimi destekliyorum ya. Mesela bu arada en sevdiğiniz müzik ne? Yani sevdiğiniz bir şarkıyı yazın yorumlara bari. Ben konuşturayım. Neyse siz yorumlara bir şey almıyorsunuz. Ben yazdıracağım. Şimdi diyeceksiniz ki neyin Allah aşkına. Ay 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 ay. Tamamdır, şuraya atlayacağım. Niye atladım sizce? Kutu var mıdır diye. Ah ah ah. Varmış. Neyse dur alıp geliyorum ya. Ay neyse ya. Üşendim şu an. Niye bilmiyorum. <laughs> Tamam. Petlerimi puanlayacağım. İçerik yoksun oldum gerçekten ya. Tamam dur şu kirpiği istediğini yapalım da. XDRC. Çok üzgünüm gerçekten, şarjım çok az. Şarjda oynuyorum zaten. Şarj sıkıntısı yaşıyorum. Video yapamıyorum ya. Ay dur dur. Allah aşkına. Gerçekten. Karakterim çok güzel bence.
E tamam ya. Ay bir saattir şey yapıyorum ya. Oyala oyna. Kardeşim. Aynen aynen. Kalp gönder. Bok niye gönderiyorsun bize? Afiyet olsun da. Şapurdatmadan ye evladım. Canım çekiyor bak. İnadına çapurdata çapurdata yiyor bunlar ya. Gerçekten en sonunda evden atacağım bunları. Evden atacağım bunu. Şapurdata şapurdata yiyor. Bunun adını mı koysak? <laughs> Tamam tamam neyse gel. Gelin. Ponik. Ponik benim ilk petim. Gerçekten ilk çıkan petim zaten. Bakayım. Dur bakayım. Doğum günü 10 Haziran. 10 Haziran'da mı başlamışım oyuna ya? Ama yani yılı da söylemeleri lazım yani. <laughs> Hacker koymuşum bunun adını ya. Bunu bu sene yok 2023'te yapmıştım. Hani böyle birazcık hackerlar bilgisayarla ilgilenir ya, teknolojik rokun olduğu için yani mantıken. <laughs> Tamam tamam. Kromatik bak. Aslında bunun adı vardı ama gitti. Kar tanesi var bu arada. Ne alakaysa. Bunun kolyesi molyesi var yani. Kar tanesi ne alaka? Neyse neyse. Yok bir şey bir şey. Sacit Kral niye Sacit Kral koydum mesela? Söyleyeyim mi? Sacit K diye bir YouTuber var. Böyle kuşlarıyla alakalı. Ben o kanalı sevdiğim için o kanalda da kuşun adı Sacit Kral olduğu için. <laughs> Allah'ım niye ben sohbete sarıyorum ya? Güvercin varmış. Bunu bitmem lazım. Pamuk şeker koymuşum adını. Hiç pamuk şekere benzemiyor ama. Tarçın koymuşum. Tarçın. Bu isimden memnunum bak. Güzel olmuş o. Marul. Yani bir tavşana niye yediği şeyi adını koyarsın ki? Tamam neyse, seviyor yani. Marul yemeği seviyor. Yediği şeyi sevdiği için mantıken. Ben adımın sevdiğim yemek olmasını ister miydim? Hayır. <laughs> Çünkü tadı kadar ismi güzel olmuyor. Neyse neyse. Aura. Aura. Keseli sıçan. Bu çok tatlı. Tipi çok tatlı ama niye Aura koydun ki bunun adını? Neyse hadi hadi. Hadi neyse geçtim. Kendim şey yapıyorum ya. Galaksi koymuşum adını. Tamam hadi hadi tamam. Kusmuk mu? Oğlum bu kadar iğrenç olma ya. Bu kadar iğrenç olma ya. Bak bu çok tatlı bu arada bak. Dalmaçyalı. Ben bunu çok seviyorum. Osman koymuşum. O şey anlattığım hikayeyle alakalı. Huysuz kedi falan çıkmış. Domuz çıkmış. Lena mı? Lena mı? Ama yakışıyor bu arada ismi.
Buz koymuşum. Brawl Stars'ta Buzz var ya. Brawl Stars karakterinin adı. Yani buz ya. Hani onun da adını koyayım dedim. <laughs> Neyse. Tamam, espri yapma lütfen. Obsidian koymuşum bu arada. İlk petlerimden biri bu da. Yani 2021'lerde almıştım bunu. Dino var. Dino bence uyumlu. Poku canavarı. Tipe bak. <laughs> Kitty bence bu çok uyumlu. Ondan memnunum. <laughs> Beyaz benek koymuşum. Hayır, neresinde beyaz benek var bunun Allah aşkına? Gittin bulamadın, beyaz benek koymuşsun Allah aşkına ya. Aa! Ya bende bu var mıymış? Allah. Allah'ım. Gerçekten. Uzaylı kapibara. Uzaylı kapibara. Memnunum. Güzel. Golden koymuşum yani altın. Aynen aynen. <laughs> He aynen aynen mi? İsmi mükemmel. Bayıldım. Çok güzel. <laughs> Çamurcun çok tatlı. Çamurcun mu? Çok tatlı. Ben bunu büyütürüm. Poco. Poco mu? Paco, Paco. Bu arada bu Paco benim en sevdiğim petlerden biri. Mesela bu geldiğinde çok mutlu olmuştum. Sebebimi biliyorsunuzdur. Husky köpeği aslında bu. Ona benziyor birazcık. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Ben bunu çok seviyorum. Hala çok seviyorum bu arada. Tamam dur. Dur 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 dur. Hala çok seviyorum. He aynen aynen de çok, yani ismi çok güzelmiş. <laughs> Alev koymuşum adını. Oh my god ya. Bunu nasıl düşündü? <laughs> Tamam. Yok şey yapacağım. Kendimi şey yapmayacağım. Şunda kalsın. Görev gelsin. Onu mutasyona uğratacağız bu arada. Bir videomda videoya çekeceğim yani onu. Timsah çıkmış. Ben timsah istiyordum gerçekten. Güzel çıkmış. Laura mı? Neyse güzel. Tam vibe'ını vermiş bu arada. Tukan, ona isim koymamışım. Bobby. Bobby. Bobby çok tatlı. Çok tatlı. Bozayı meraklıymış. Rengarenk koyun. Şehriban. <laughs> Çok yakışmış Şehriban. Frambuaz. Bu da tam ismi gibi. Buna memnunum. Mutlu koymuşum adını. Buna da çok yakışıyor bu arada. Kutup ayısı. Bu da çok tatlı bu arada. Ben bunu çok seviyorum. Beyaz köpek balığı ve panda. Bunlar yeni çıktı. Ve memnunum. Büyüteceğim onları. Draco koymuşum. <laughs> <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Harry Potter'ı 13 yaşımda izlemiştim. 13 yaşımda izlediğim için o sıralar falan işte falan filan. Anlarsınız. Özendiğim için Draco koymuşum. Draco karakterini sevdiğim için Draco'yu koymuşum. Aslında gece koyulmalı bence. Gece daha uyumlu olurdu. Şeker koymuşum. Allah Allah. Vay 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 vay. Nasıl buldun ya? Oh my god, çok farklıymış. <laughs> Tamam tamam, dur, kendimi şey yapmayacağım, eleştirmeyeceğim. Mia koymuşum. Mia. İdare eder ya. Hiç uyumlu değil bu arada. Pembe aslanlı. Mavi kirpi. Bunun adını Sonic koyacağım. Bak Allah'ım, giyiniş şekline bak ya, giydirmişim. Kar baykuşu. Bunun adını önersenize ya. Bunun adını ne koyayım? Neyse ya, çok uzun sürdü. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ya ben kapatışlarda niye bu kadar NPC gibi davranıyorum ya? Hiç hiç sevmiyorum böyle. Neyse neyse. Neyse neyse. Neyse neyse. Allah'ım. Ya Rabbim. Tamam ya, hadi görüşürüz ya. Allah Allah ya.